Yıldızıdır parlayacak ölenim helal sana, sana olmaz dökülen.
İstiklal Marşı'nı bilmeyen yoktur ama bazen unutanlar olabiliyor. Adana'da C H P Havutlu Beldesi Teşkilat Binası'nın açılışında işte bu trajikomik görüntüler yaşandı.
Arkasından İstiklal Marşı. Hep beraber söylüyoruz. Korkma sönmez bu şafak olacak benim milletimin yıldızıdır parlayacak ölenim, o benim milletimindir ancak.
Adana'daki açılışta marşı söylemeye ve söyletmeye çalışan kişi emekli bir öğretmen.
Evet, böylelikle şimdi e, ilçe başkanımız dökülen kanlarımız
İstiklal Marşı'nı mikrofona söylemeyi tercih ediyor. Ancak ne makamını uydurabiliyor ne de sözlerini.
ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana, sana dokunmaz. Çok özür dilerim.
Açılışa katılan kalabalık gördükleri ve duydukları karşısında şaşkın bir vaziyette İstiklal Marşı'nı okumaya çırpınan öğretmeni izliyor. Kendi de panik halinde marşın sonunu getirmeye çalışan sunucu bu sefer de yanındaki kişinin adını hatırlayamıyor.
Evet, böylelikle şimdi e, ilçe başkanımız Sayın, evet, çok özür dilerim, orada bir dil sürçmesi oldu. Ee, İstiklal Marşımızı tekrar okumak zorunda kalacağız. Çok çok özür dilerim efendim. Evet.
Emekli öğretmen tekrar başa dönüyor ve İstiklal Marşı'nı okumaya başlıyor. İlk okumasındaki hatayı dil sürçmesine bağlayan sunucunun ikinci girişimi ilkinden daha kötü sonuçlanıyor.
Kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Hem şiiri yeniden yazıyor hem de apar topar bitirmeye çalışıyor. İki kez yanlış okunan İstiklal Marşımız üçüncü defa okunmuyor ve program kaldığı yerden devam ediyor. Akıllardaysa işte bu görüntüler kalıyor.
Canımın milletimin yıldızıdır parlayacak ölenim, o benim milletimindir ancak. Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana, sana dokunmaz. Çok özür dilerim. Evet, böylelikle.